Bir hatıramı anlatayım. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Malatya'dan karayoluyla on beş otobüs hacca gidiyoruz. Hacca, Beytullah'a gidiyoruz. Karayolundan o zaman serbest. Ben de kafile başkanıyım. on beş otobüsün kafile başkanıyım. Uzatmayacağım. Uzun çilelerden, merhalelerden, gümrüklerden, hırsızlardan geçe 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 Suudi hududuna geldik. Suudi hududu. Suudi Arabistan hudut, hududa geldik. on beş otobüs. Topladım milleti, bekliyoruz. Gümrük var, araştırma var, soruşturma var. Oo, kiramen katibinden daha şiddetli sorgular var. Geç, geçebilirsen geç. Ya Müslümanlar böyle olmamalı. Alemi İslam'ın sahibi yok. Mekke-i Mükerreme'ye gitmek zahmetli olamaz, meşakkatli olamaz. Bir insanın köyüne gitmesinden daha rahat gitmesi lazım. Ama ne yapacaksınız? Topladım milleti. Entarili, uzun boylu, başında agel, başında yine bir bohça, damalı bir bohça, fistan, entari, belinde kuşak. Bir adam çıktı geldi. Men mes'ulü hazihil kafile. Arapça. Fasih bir Arapçayla. Men mes'ulü hazihil kafile. Bu, kaf bu kafilenin sorumlusu kim? Soruyor. Ene ya seyyidi, benim efendim, benim efendim. Öne çıktım. Dedi ki valizleri dedi indirsinler dedi. Herkesin bavulu, valizi neyse indirin. Arıyorlar. Alkol mu olur, alkol olursa sokmuyorlar, kolonya sokmuyorlar, gazete sokmuyorlar, mecmua sokmuyorlar, kesici bir şey sokmuyorlar, bir sürü arayış. Esanslardan şunlar bunlar sokmuyorlar. Ben indirdim, herkesin valizi böyle tek sırayla sıralamışım. Ne kadar muntazam olursa o kadar çabuk geçersiniz diyor adam. Beni çağırdı yanına, dedi ki ben şimdi dedi gerekli şeyleri söyleyeceğim. Sen dedi kafileye dedi tercüme et. Ne dediğimi onlara anlat dedi. Ondan sonra kolay bir şekilde buradan geçin gidin dedi. Beni bekletmeyin, beni yormayın, beni bağırtmayın dedi. Herif meğer sorumlu müdürmüş orada, memurmuş. Arap, Suudi, uzun boylu, heybetli, kara, kuru bir herif, fistanlı, ayağında efendim parmakları filan meydanda bir ayak şey etmiş. Şimdi başladı. Benim cemaatim namaz, namazdaki saf gibi böyle tek sıra halinde arka arka çok güzel duruyorlar. Böyle kuzu, bizim milletimiz kuzu. Mübarekler kuzu. Şimdi adam başladı.
Valizlerinizi açın, eşyalarınızı toplu şekilde bulundurun. Arapça konuşuyor. Adam sözünü bitirir bitirmez arkada amin diye bir ses geliyor. Valizlerinizi açın, amin. Eşyaya dikkat edin, amin. Kolonya bulunmasın, amin. Halbuki konuşsa ben dönüp tercüme edeceğim. Daha benim tercüme etmeme sıra gelmeden amin, amin. Adamın canı sıkıldı. Mâzâ yekulûn. Bunlar ne diyor dedi ya. Ne diyeceksin şimdi? Adam Arapça konuşuyor, onlar amin diyor. Dedim ki efendim, amin fi lugati Türki, amin kelimesi Türkçe lügatinde aler ra'si vel ayn, tamam efendim, tamam. Kabul kabul demektir. Siz ne söylerseniz biz kabul ederiz diyorlar dedim. Uzatmaya hacet yok diyorlar. O vallahi ahsen, vallahi mükemmel, yallah yallah, hepimizi geçirdi adam. Hiçbir şey sormadı. Dedim ki ya döndüm Malatyalılara. Ulan ne yapıyorsunuz siz dedim ya. Hocam dediler biz hoca zannettik, bize dua ediyoruz. <laughs> Arapça konuşuyor. Şu milletimizin saygısına bak. Cahil mahil ama Arapça saygıya bak. Beş dakikada geçtik. Belki iki günde geçemezdik yani.